Bugünden yıl sonuna mevduat faizi mi yoksa borsa mı daha çok kazandırır? Bununla ilgili anket de açıyorum. Fikrinizi belirtirseniz memnun olurum. Bugünden yıl sonuna faiz yaklaşık bileşikte indirimlerin devam ettiği senaryoda %16 getirecek. Borsa ne getirebilir? Bu noktada borsayı kullanabilmemiz lazım. Borsanın artık daha cazip duran hali geri çekilmelerde çok belirgin bir şekilde alıcı refleksine dönecektir. Ya geri çekilmelerde, örnek veriyorum 10.400'lere geri gelirse güçlü bir şekilde alım ya da önemli yerler kırıldığında yakın stopla. Yani 10.900 kırıldı şu anda. Şu anda 10.972, buradan alım yapılabilir mi? Evet, ama yukarıda almışsan yakın bir stopun olmalı. O da 10.800. Yani ya buradan alacaksın, 10.800'ün altında bir gün kapandığını gördüğünde satacaksın ya da belli bir geri çekilme olduğunda, örnek veriyorum 10.400'lere oradan alacaksın. Bu şekilde bir yönetimle yıl sonuna ben borsadan daha önde girileceği kanaatindeyim. Tabii ki bazı hisse gitti, o gitmedi, onun bilançosu şöyleydi durumları var. Onunla da ilgili hisse önerilerinde bulunuyorum. Tabii ki buradaki yaptığım tüm paylaşımlar eğitici maksatlıdır. Yatırım tavsiyesi değildir. Farkındalık yaratmayı amaçlıyordur da belirtelim. ABD borsası ile ilgili mükemmel gidiyor. NASDAQ endeksi yine rekoruna geldi. Her geri çekilmede de güzel yerlerden alım tavsiyesi vermeye devam ediyorum ki 2023 yılından beri yapay zeka devrimi diye bağıra bağıra birçok hisseleri de tavsiye ettik, önerdik eğitici maksatla ve çok da güzel paralar kazandık. Şimdi bugünün gündemi yapay zeka bir balon mu konusu dönüyor. Yapay zeka balon olduğunu söyleyen birinin bu yapay zeka olayını tam anlamadığını ben düşünürüm. Çünkü yapay zeka devriminin daha ortasında bile değiliz. Nvidia, bende Nvidia yok ama mikroçip şirketleri fonlarına yatırımlarımız var, AMD'ye yatırımımız var. Bu Nvidia'ya, bu mikroçiplere, bu dönüşümde ne kadar ihtiyaç olacağını hayal edemeyen kişiler balon der. Yani yepyeni bir dünya düzenine giriyoruz. Bunun ya farkına varın hemen. Farkına varın ki bu balondu falandı tarzı şeylerle manipüle olmayın. Tabii ki bu kadar yükselmişken almanın belli tedbirleri de çağırması gerekir. O noktada da sürekli ben stop seviyelerini söylüyorum. Yeni alım yapacak için, yapay zeka devrimi içinde bulunacaklar için değil. Şu an 22.668 NASDAQ endeksi seviyesini stop belirleyerek evet şu anda zirvesinde olduğu halde alınabilir. Çünkü bu yapay zeka devrimi gibi bir devrim hayatımızın geri kalanında ki ölümsüzlük bulunsa bile ben tekrar böyle bir eşikten geçeceğimizi düşünmüyorum. O yüzden bu fırsatı her stratejik hamleyi de göze alarak devam ettirmek lazım. Gümüş tarafına da değinmek gerekirse gümüşü de geri çekilmelerde tavsiye ediyoruz. En son 34-35 dolarda alım yapılabilir demiştim. Oradan yine yükseldi. Takip edelim. Yine geri çekilme olduğunda öneririz. Bitcoin de bu devrimin net bir parçası olacak. Orada da her geri çekilmeyi tavsiye etmeye de ısrarla devam edeceğim. Herkese keyifli bir hafta dilerim.